Herkese günaydın. Hemşin köyünden hepinize merhabalar. Biz bugün annemlere geldik. Aslında bugün değil, dün, hatta bugün 3. günümüz bile olabilir. Annemlerdeyiz. Biliyorsunuz ki Kocaeli ile Hemşin köyü çok yakın. O yüzden onlara da uğramak istedik. Birkaç gündür de buradayız inşallah. Bugün Hemşin köyündeyiz. Annem maalesef dünden beri FMF tuttu. FMF hastası annem. O yüzden bugün oruç tutamadı. O yüzden ona kahvaltı hazırladım şimdi. Şurada görüyorsunuz. Ona kahvaltı götüreceğim. Murat babam sobayı sıcak oldu diye balkona taşımış ama birkaç gündür <laughs> çok soğuk. O yüzden tekrardan içeri taşıyorlar şimdi Murat'la birlikte. Soba tekrardan içeri taşınıyor yani. Çünkü çok soğuk gerçekten burası. Kocaeli çok sıcak demiştim hatırlarsanız. Burası da bir o kadar soğuk. Yani soğumuş zaten havalar, orada da soğumuş ama Hemşin birazcık daha böyle yukarıda kaldığı için burası bir tık daha soğuk galiba. Özgü Duru'yu da sabahtan beri saat 8'de kalktı. Murat'la vardiyalı bir şekilde baktık. Sonra babam birazcık baktı. Şimdi artık uyudu Özgü Duru da. Bugün yemekler falan benden. Yemek yapacağız. Sevil annemler de bu arada dedemi ziyaret etmeye gelecekler. Sevil annemin babası direkt karşımızda oturuyor. Şükrü dede. Onları da belki gösteririm. Onlarla da görüşürüz inşallah. İftara çağırdım ama babamla yaparız dediler. O yüzden onlar kendi babasını da yapacak. Biz de burada yapacağız. Yemeğe Hasanpaşa köfte yapalım diye düşündük. Yanına sebzeli bir bulgur pilavı. Pilav yapmak istemiyoruz artık. Birkaç gündür pilav yiyoruz. Sebzeli bulgur pilavı ve domatesli şehriye çorbası yaparız. Mis gibi bir menü olur. Salata yanında gayet güzel olur. Şimdi annemin kahvaltısını götüreyim. Sonra köyde bakalım Hemşin köyünde neler yapacağız, nasıl vakit geçireceğiz. Hep birlikte izliyoruz. Şimdi ben köftesini yapayım dedim. Çünkü dinlensin. Köfte dinlenince daha lezzetli oluyor. Bu yüzden de şimdi maydanozlarımı yıkayacağım. Küçük küçük doğrayacağım. Ve köfte yapımına geçeceğim. Soğanı rendeliyorum. Soğan öyle bir acıymış ki boğazıma kadar geçti acısı yani. Bu soğanı böyle suyunu iyicene sıkıyorum. Öyle koyuyorum. Yarım kilo kadar kıyma koydum. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Biraz kimyon, pul biber, karabiber, nane koyacağım. Tuz ekleyeceğim. Biraz galeta unu. Eğer köfte harcınız varsa biraz da ondan katın, güzel oluyor.
Şöyle köftem hazır. Şimdi bunu streçleyeceğim. Dolapta dinlendireceğim. Akşama artık gerisini. Evet, şimdi buraları toparlayayım hemen. Akşam için domatesli şehriye çorbası da yapacaktım. Bunun için şimdi yapayım dedim. Hem çocuk uyandıktan sonra yer. Hem de akşama da ısıtırız. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşündüm. Şimdi şehriye çorbası için tarifime geçiyorum. Biraz tereyağı koyacağım. Şöyle tereyağımız erisin biraz. Bir kaşık un koyuyorum. Domates sosu ekliyorum. Su ekliyorum. Birazcık daha ekleyeceğim. Şimdi bu kaynasın, sonra blenderdan geçireceğim pürüzsüz olsun diye. Çünkü domatesleri birazcık kalın kalın olmuş. Bu işleme gerek yok ama ben hani daha güzel olsun diye yapacağım. İstemezseniz yapmayabilirsiniz. Evet, rondodan geçirdim. Kaynıyor. Şimdi şehriyeyi dökeceğim. 1,5 çay bardağı kadar şehriye attım. Nanesini atmayı unuttum. O yüzden şimdi üstüne gezdireceğim. Böyle de oluyor. Tuzunu da atayım. Kaynıyor nasıl olsa. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ha. Çiçeklerde bir kız. Çiçeklerde bir kız.
Video çekiyorsan beni çek. Siz şöyle yapıyordunuz ya, bana yapsaydın.
Evet, şimdi bahçeden topladığımız yeşil soğanlı marullarımız burada. Onları da gösterelim. Şimdi Hasanpaşa köftenin püresini yapacağım. Bunun için de patateslerimi soyacağım. Tencereye su koyacağım ve haşlayacağım. O sırada da akşam için ne tatlı yapacağımı düşünüyorum. Kemalpaşa tatlısı vardı, hazır almıştık. Onu yapayım çünkü bugün çok fazla vaktim yok. Daha çamaşır atacağım. Çamaşır da yıkamam gerekiyor. Bir yandan Özgü Duru, bir yandan evler. O yüzden inşallah yarın daha güzel bir tatlı yapacağım. Şimdi soyuyorum bir yandan patateslerimi. Şöyle yıkayayım.
Şimdi su koyuyorum ve pişiriyorum. Evet, şimdi Kemalpaşa tatlısını da yapacağım. Bunun için hemen şerbetini yapıyorum. 4 su bardağına 3 su bardağı şeker koydum ama biraz değiştirerek koydum. Biraz azalttım. Şimdi şeker eriyene kadar pişireceğim. Kaynatacağım. Sonra Kemalpaşalarımı içine dökeceğim. İçine döktükten sonra bir 20 dakika falan orada kaynayacak suyla birlikte. Sonra en son soğuması için bir kaba alacağım. Akşam servis ederken de dondurmayla birlikte servis edeceğim. Evet, şekerlerim eridi gördüğünüz gibi. Burada da patatesim oluyor. Şimdi Kemalpaşalarımı döküyorum. Güzel bir karıştırıyorum. Bu böyle bir 15-20 dakika pişecek. Evet, şimdi patatesim olurken, püre için daha erken. Ben köftelerimi hazırlayayım, burada dursun. Sabah yapmıştım, yoğurmuştum biliyorsunuz. Şöyle tepsimi bir yağlıyorum. Tekrardan bir şöyle yoğurayım. Ezgi de Özgü Duru'yu köyün parkına götürdü. Yaklaşık 1 kilometre uzakta yürüye yürüye gittiler. Çok yorulacak kız ya. Vallahi zor çünkü yani bu sıcakta. Dün çünkü ben götürdüm, mahvoldum. Şimdi Murat da onun peşine gitti. Çünkü Özgü Duru yorulunca çok uyanık. Hemen kucak istiyor, kucağa al diyor. O yüzden taşımak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden biraz zor oluyor. Şöyle misket, biraz büyük bir misket tabii. Yapıyorum. Şöyle yapacağım. Elime alacağım. Şöyle parmağımı arasına koyup ortasını şöyle açacağım. İnceltebildiğiniz noktaya kadar inceltin. Derin olsun. Büyük mü yapsak, küçük küçük mü yapsak? Onu düşünüyorum şu an. Birazcık daha büyük yapsam nasıl olur? Bir de onu deneyelim. Ona göre şekline karar veririz. Şöyle yaptım. Bir tık daha büyük oldu. O yüzden birazcık daha büyüteceğim. Evet, şimdi püre için patateslerim burada haşlandı. Dumanı üstünde gördüğünüz gibi. Birazcık süt ekleyeceğim. Sonra tuz ekleyeceğim.
Tereyağı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar yeterli olur. Şurada da peynir var. Peynir rendeleyeceğim biraz. Pürem de burada oldu. Şimdi şöyle kaşıkla dolduracağım. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Böyle ne derler? Poşete koyup hani sıkabilirsiniz. Ben böyle böyle yerleştireceğim. Şöyle şöyle. Bir daha poşete koy, bir daha sık. Yani uğraşmak <laughs> istemedim. Eğer uğraşırım Özgeciğim, yeter ki güzel görüntü olsun derseniz de siz bilirsiniz. Zaten üzerine kaşar peynir gelecek. Bu arada bunun içine bezelye falan da koyuyorlar. Böyle garnitür de koyuyorlar. Ama ben koymadım. Eğer isterseniz, seviyorsanız size de fikir olsun. Evet, köftelerim böyle. Şimdi buna salçalı su ekleyeceğim. Kekikli salçalı su. Sonra fırına göndereceğim. Bir yarım saat pişecek. Yarım saat 40 dakika artık ne kadar köfte pişerse pişecek. Sonra üzerine kaşar koyacağım. Bir daha tekrardan bir 5-10 dakika daha bekleteceğim. Üzerindeki kaşarlar eriyene kadar. Sonra hazır olacak yani. Zor bir yemek değil. O yüzden şimdi burada salçalı suyumu yapacağım. Kaynatacağım suyumu. Köftenin içine dökeceğim. Şimdi salçalı suyumuz da oldu. Salçalı suyu köftelerin üzerine çok getirmemeye çalışıyorum. Çünkü sıcak olduğu için püreyi iyice eritebilir. Şöyle göstereyim. Şimdi fırına bakalım. Fırın dediğim ben sobada yapacağım. Bir yarım saat pişireceğim. Az daha yakıyordum. Yani 15 dakika falan olmuştu. Bir öylesine bakayım dedim. Ama soba o kadar güçlü <laughs> yanmış ki. Şu üstü birazcık böyle kabuk oldu. Ama öyle çok da olmadı yani. Güzel oldu bence. Böyle kalsın, saat 7.30 gibi falan, 7'yi 15 geçe falan kaşarlarını da koyacağım. Tekrardan bir 5 dakika sadece. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla hızlı hızlı pişirdi. Bu arada köftelerine bakıyorum pişmiş mi diye. Gayet güzel pişmiş. Evet, son olarak sebzeli bulgur pilavı yapmaya karar verdim. Bunun içinde şimdi sebzelerimi doğramakla başlıyorum. İlk başta soğanla başlayacağım. Evet, bulgur pilavımız şimdi burada pişerken ben hazır olsun diye şu kaşarları da şöyle üzerlerine koyuyorum.
Evet, sebzeli bulgur pilavım da oldu. Şimdi demlenmesi için daha vaktimiz var. Biraz demlenecek. Peçete saralım. Sonra da kapayalım. Köftelerimiz de oldu.
Şeyi getir. Oradan tabureyi de getir kızım, Ezgi, Özgü duruyor otursun.
Şimdi ezan okunacak. Allah'ın izniyle yemeğimizi, iftarımızı açacağız. Allah şimdiden oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin inşallah. İftarımızı açtık. Sevil annemle Şeref babam da çaya geldi. Çayımızı içtik. Bizim buradaki köpeğimiz geceleri havlıyor. İnanılmaz havlıyor. Yani sabaha kadar bir de bizim camın önünde havlıyor. Allah'tan ki Özgü Duru uyanmıyor. Çok şükür ki uyanmıyor. Ama bütün gece böyle havlıyor, havlıyor, havlıyor. Gerçekten çok yorucu oluyor yani bir süre sonra. Avcı köpeği galiba. O yüzden diye düşünüyorum herhalde. Geceleri avlanmıyordur. Avcı köpeği nasıl yapar? Hiçbir fikrim yok. Tamamen salladım <laughs> şu anda. Bu arada yüzümde bir sivilce çıktı. Neden çıktı hakkında da ufacık bir fikrim yok. Galiba yine yağlı yemeye başladım. Abur cuburu biraz fazla yaptım da evet şimdi düşündüm de neler yediğimi, evet haklı. <laughs> Evet, günümüzü artık da bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir tariflerimi. Bu arada yemeklerin hepsi birbirinden güzel olmuştu. Eğer denemek isterseniz bu tarifi tam tutuyor yani. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Artık videomuzu da kapatalım. Daha güzel videolarda, daha güzel köy vloglarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.